Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuk gibi kekiyle, ev yapımı kremasıyla muhteşem bir rulo kek tarifi hazırladım. O kadar pratik ki herkes kolaylıkla yapabilir. Hadi gelin sizleri fazla bekletmeden bu pamuk gibi rulo kekimizin yapımına başlayalım. 4 adet yumurtayı çırpma kaseme aldım. Üzerine bir su bardağı toz şekeri ilave edip biraz çırpıyorum. Üzerine yarım çay bardağı kadar sıcak su ilave ediyorum. Çok kaynar değil ama ılık da değil. Bir tık daha sıcak olacak. Köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Köpük köpük dediysem böyle biraz daha mayonez kıvamına gelecek kadar neredeyse. Çünkü bazen köpük dediğimizde hemen birazcık üzeri köpürdü mü tamam diyenler oluyor. Hayır. Güzelce köpürsün, kabarsın. 4 yemek kaşığı tepeleme un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket de şekerli vanilini ilave edip tekrar çırpıyorum. Ama bu aşamada kesinlikle çok çırpıp havasını söndürmeyin. Gerekirse spatula ile karıştırın. Kek harcını hazırladıktan sonra yağlı kağıt serilmiş büyük boy fırın tepsisine hazırlamış olduğum karışımı döküyorum ve her tarafına eşit gelecek şekilde düzeltiyorum. Bir spatula yardımıyla tepsiyi güzelce yaydım. Tepsiyi de hafif şöyle birkaç defa tezgaha vuruyorum ki içindeki hava kabarcıkları üzerine çıksın diye. Önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırında alt üst ayarda fansız olarak pişirmeye gönderiyorum. Kekimiz fırında pişerken biz de kremasını hazırlayalım. 3 su bardağı sütü tencereye alıyorum. 1 yemek kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı un, 1 çay bardağı kadar toz şeker, 1,5 yemek kaşığı kakaoyu ilave edip iyice çırpıyorum. Ocağı açıyorum, kaynayana kadar hiç durmadan karıştırarak kaynamasını bekliyorum. Krema kaynamaya başladıktan sonra üzerine 1 paket şekerli vanilin, 1 tatlı kaşığı da tereyağı ilave edip karıştırıyorum. Bu aşamada artık ocağı kapatıyorum. Kremayı iyice karıştırdıktan sonra bir kenarda beklemeye bırakıyorum. Benim fırınımda ortalama 18 dakika gibi bir sürede kekim çok güzel pişti. Lütfen gereğinden fazla pişirmeyin. Aksi halde kurur ve katlarken kırılmasına sebep olur. Hatta katlayamazsınız bile. O yüzden çok fazla pişirip kurutmayın. Kekimin soğumasını bekledim. Zaten ince olduğu için çok kısa bir sürede hemen soğuyor. Dikkatli bir şekilde fırın kağıdından ayırıyorum.
Her videomda olduğu gibi tarifimin tam da bu kısma kadar izlediyseniz küçük dahi olsa bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok kıymetli, altın değerinde. Şimdiden beğenip yorum yapacak olan herkese de çok teşekkür ederim. Soğuyan kekimin üzerine ılık kremayı döküyorum. Krema tam anlamıyla soğumadı ama hiç sorun değil. Ekstra bir ıslatma işlemi yapmıyorum. Yani sütle veya meyve suyuyla ıslatmaya gerek yok. Zaten olabildiğince yumuşak. Krema da ılık olduğu için birbirini toparlayacaktır. Kremayı her tarafına gelecek şekilde sürdüm. İster uzunlamasına ister enine rulo yapabilirsiniz. Ben uzunlamasına olacak şekilde yaptım. Böyle uzunlamasına sardığınızda daha fazla dilim çıkmış oluyor. Ama eğer tam böyle yuvarlak görünmesini istiyorsanız da enine rulo yapabilirsiniz. Bu arada YouTube kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olabilirsiniz. Kenardaki zil işaretine basarsanız da paylaştığım tariflerden anında haberdar olursunuz. Tabi sadece YouTube'dan değil, eğer isterseniz Facebook'tan, Instagram'dan, hatta TikTok'tan bile hayalimdeki yemekler olarak takibe alabilirsiniz. Bir de kekimizi sararken kenardaki kısımları özellikle kesmedim. O kısımları sararken biraz daha kenarların eğri büğrü olması çok normal. Çünkü her tarafı eşit orantıda değil. Fırın kağıdının açılmaması için etrafını alüminyum folyo ile de sardım ve sarma işlemi bittikten sonra buzdolabına kaldırıyorum. Ortalama 2-3 saat kadar dinlendirmeniz yeterli olacaktır. Ben de aynen öyle yaptım. Ortalama 2-3 saat kadar dinlendirdim. Ve dinlenmiş olan rulo kekimi hemen dikkatli bir şekilde açıyorum. Kenar kısımlarını keskin bir bıçak yardımıyla düzeltip servis tabağına alıyorum. İsteğe bağlı olarak üzerine pudra şekeri serpiştirebilirsiniz veya sade haliyle de servis yapabilirsiniz. Tamamen arzunuza kalmış. Ben özellikle bu defa üzerine ekstradan krema kullanmak istemedim. Daha pratik oluyor bu şekilde yaptığınızda. Hemen çay saatine veya akşam çayına gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Pamuk gibi yumuşacık ve inanılmaz lezzetli oluyor. Zaten şu görüntüden de anlaşılıyordur. Kesinlikle sizlere gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese de afiyet olsun. İnşallah sıkılmadan izlemişsinizdir. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.